Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte ikinci ünite D N A ve genetik kodda kalıtım özetlerimize bir bakalım. Bakın, kalıtımı anlayabilmek için kalıtımın alfabesini bilmek gerekiyor. Çaprazlama sorularını yorumlamak için kalıtım alfabesini çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi tanımlarımıza bir bakalım. Gen herhangi bir özelliği taşıyan D N A parçasıdır. Zaten D N A kısmında da görmüştük. D N A'nın anlamlı birimine gen adı veriliyordu. Şimdi bir, baskın alel yani dominant. Günlük hayatta da kullanılıyor. Her koşulda kendi özelliğini ortaya çıkaran aleldir. Büyük harfle ifade edilir. Çekinik alel yani resesif özellik, özelliğini sadece kendisi gibi çekinik karakterle ortaya çıkarır. Küçük harfle gösterilir. Saf döl yani arı döl ya da homozigot olarak karşımıza gelebilir. Karakteri oluşturan iki alelin de aynı olması durumudur. Şimdi bakın, herhangi bir özelliğimiz anne ve babamızdan gelen genler sayesinde ortaya çıkıyor. Biri anneden biri babadan geliyor ve bu ikili ne derse o özellik ortaya çıkıyor. Melez döl, diğer ismi heterozigot, karakteri oluşturan alellerin birinin baskın diğerinin çekinik olması durumudur. Fenotip, o fenotip değil, yani canlının dış görünüşüdür. Genotip ise canlının gen yapısıdır. Şimdi burada dikkat edeceğimiz en önemli şey alfabe kısmıdır. Evet, Mendel kalıtım dendiğinde akla gelen ilk bilim insanıdır. Çünkü yaptığı çalışmalarda çeşitli kurallara ve olasılığı kullanarak sayısal sonuçlara ulaşmış bir bilim insanıdır. İşte niye bezelye kullandı? Kolay yetişmesi, çabuk büyümesi, bir yıl içinde birden fazla döl vermesi ve çok fazla karakter içermesi. İşte tohum şekli, tohum rengi, çiçek rengi, çiçek konumu, boy uzunluğu gibi. Şimdi çaprazlama denen bir olay var. Burada dikkat edeceğimiz olay şu. Bakın, birinci ile hemen diğerdeki birinciyi çaprazlıyorum. Sonra bu birinciyi ikinci ile çaprazlıyorum. Daha sonra ikinciyi sanki matematikteki parantez dışındaki sayıyı içeriye dağıtma gibi düşünebilirsiniz. Eğer ben çaprazlama yapamıyorum derseniz Punnett karesi imdadınıza yetişebilir. Şu şekilde çizdiğinizde işte karakterleri yazıyorum. Büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bakın, kesiştikleri yere büyük A, küçük A, büyük önce yazılıyor. Kesiştikleri yere küçük A, küçük A, kesiştikleri yer büyük A, küçük A, kesiştikleri yerde küçük A, küçük A. Matematikte de buna benzer bir çalışma var biliyorsunuz zaten. Şimdi sonuç zaten aynı çıkmak zorunda. Bakın sonuç aynı, sonuç aynı. Tabii bir de bu sonuçların ifadesi var. Mesela büyük A yuvarlak tohumu, küçük A ise Buruşuğu ifade etsin. Şimdi burada büyük A, küçük A iki bireyimiz var. Yani yüzde elli dış görünüş olarak yüzde ellisi yuvarlak, küçük a küçük a yüzde ellisi buruşuk diyebiliriz. Genotip olarak da melez ve diğer ikisi de çekinik karakteri gösterir. Şimdi örneğimize bakalım. Bezelyelerde bazı özellikler: mor büyük M, beyaz çiçek küçük M, büyük U uzun boy, küçük U kısa boy olması gerekiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Büyük M, küçük M. Bakın melezdir, heterozigottur ve büyük M'nin özelliğini gösterir. Küçük M, küçük M, e, ikisi de küçük, çekinik özelliği gösterecek, saf beyazdır, doğru. Evet, büyük U, küçük U. Bakın büyük U saf uzun boyludur, doğru. Büyük U, küçük U melez kısa boylu. Bakın çekinik özelliği melez karakteri olmaz. Şimdi burada tekrar değinirsek. Bakın büyük A, büyük A yazabilirim. Büyük A, küçük A yazabilirim. Küçük A, küçük A. Yani üç karakter yazabiliyorum. Bakın bundan şu ikisi homozigot yani saftır. Hani saf dediğimde sadece büyük A büyük A aklınıza gelmesin. Küçük a küçük a da saftır. Çünkü homozigottur yani eştir. Büyük A küçük a ise melez bireydir. Bir büyük bir küçük içerir. Burada ikincil dikkat edeceğimiz nokta şu. Şu ikisi fenotip olarak aynı, yani büyük A özelliği gösterirken bu küçük a özelliği gösterir. Evet, F bir ve F iki dölü. Bakın saf baskınla saf çekinik çaprazlandığında birinci kuşakta oluşan bütün bireyler melezdir. Bu iki birey seçiliyor buradan, tekrar çaprazlandığında sonuçta oluşan dört bireyden biri homozigot baskın, iki tanesi melez, bir tanesi de çekinik oluyor. Bu çaprazlamanın sonucunu da fenotip ve genotip olarak ifade edebiliyoruz. Evet, insanlarda cinsiyet. Şimdi sağlıklı bir insanın kırk altı kromozomu var. Bundan kırk dördü vücut, iki tanesi eşey kromozomudur. İnsanlarda dişi birey X X, erkek birey X Y taşır. Bakın farklılığı oluşturan zaten erkekteki X ya da Y'dir. İşte bir dişi birey ile erkek bireyin çaprazlanması sonucu çocuğun yüzde elli kız ya da yüzde elli erkek olma olasılığı vardır. Yani bir ailenin üç çocuğu var, üçü de erkek, dördüncüsü doğacak. E bu yüzde yüz kızdır ya da yüzde yüz erkektir, böyle bir şey değil. Her zaman yeni doğacak çocuğun yüzde elli kız, yüzde elli erkek olma olasılığı vardır.
X kromozomu üzerinde taşınan bir hastalığın erkeklerde görülme olasılığı daha fazladır. Çünkü erkeklerde ya sağlıklısın ya hastasın. X ile taşınan bir hastalık için bakın. Örneğin renk körlüğü. Bakın sağlıklı ya da hasta. Ama dişi bireylerde taşıyıcı olma durumu var. Bakın renk körü değil, taşıyıcı ama hasta değil. Bu da renk körü hasta. Yani üç bireyden bir, yüzde otuz üç hasta olma olasılığı varken erkeklerde bu oran yüzde ellidir. Zaten ek bir bilgi vereyim. Renk körü bir annenin, bakın renk körü bir annenin, anne renk körü. Bütün erkek çocukları renk körüdür. Niye? Çünkü babadan Y gelecek. Babadaki X ne taşırsa taşırsın. Erkek çocuk için anneden renk körü gelecek özellik olarak. O yüzden renk körü annenin bütün erkek çocukları renk körü olmuş olacak. Çocuğun cinsiyetini babadan gelen spermin taşıdığı kromozom belirler. Bakın altını çizeyim. Babadan gelen Y belirler demek yanlış. Çünkü X de gelebilir. X gelirse kız, Y gelirse erkek olacaktır. Evet, örneklerimiz var. Beraber bakalım. Bezelyelerde uzun boy aleli kısa boy aleline baskındır. Saf uzun boylu bezelye. Bakın saf uzun boylu büyük U, büyük U. Saf kısa boylu bezelyeyi çaprazlayalım. Bitti, bu kadar, başka hiçbir şey yok. Önemli olan bu iki bireyi yazabilmektir. Bunu yazdıktan sonra gerisi çok kolay. Matematikteki dağıtma işlemine benziyor. Bakın. Evet, bütün bireyler melez olacak. Yani yüzde yüz hepsi melez. Fenotip yani genetik olarak değil, dış görünüş olarak yüzde yüz uzun boylu, genetik olarak, genotip olarak da yüzde yüz melez olacak. Evet, diğer örneğimize bakalım. Demin konuşmuştuk. Bir ailenin üç erkek çocuğu var. Dördüncünün kız olma olasılığı her zaman yüzde ellidir. Bakın. Evet, örnek bir D N A molekülünün bir bölümü yandaki gibidir. Buna göre bu D N A molekülü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğru olmayabilir? Ee, toplam fosfat şeker sayısı